Yeni bir videodan herkese merhaba. Şu anda İstanbul Havalimanı'ndayız. Burada çok önemli bir etkinlik gerçekleştirildi. Etkinliğin adı Türkiye'nin beş G yolculuğu. Bu etkinlikte Sayın Bakan çok önemli bir cümle söyledi. Dedi ki hemen bu cümleyi alalım, yeni bir video hazırlayalım, belgeleyelim bu konuyu. Nedir bu konu? Türkiye'de yapılacak olan beş G ihalesinin zamanı açıklandı. iki bin yirmi üçün başında gerçekleşecek olan bu ihale hepimize çok büyük sürpriz oldu. Çünkü devlet hedef gösterdi. Kime? Başta operatörlere, daha sonra da operatörlerle birlikte çalışacak olan teknoloji şirketlerine. Tüm bu gelişmelerle beraber beş G ihalesine hazır mıyız? Operatörlere bunu soracağız ve çok önemli röportajlarla bu konuyu ekranlarınıza taşıyacağız. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve anlatanlardan sonra mutlaka yorumlarınızı aşağı yazmayı ihmal etmeyin. Bugünün en büyük haberi aslında beş G için ihale tarihini verdiniz.
Evet.
Dediniz ki biz devlet olarak size zamanı belirtiyoruz, top sizde.
Evet.
Şimdi öyle bir yol haritamız var.
Tabii Türkiye'de beş G'ye geçmek için yerli ve milli olarak beş G'ye geçmek için planlarımızı yapmıştık. Bunun için özellikle özel sektör tarafında kamu özel işbirliğiyle önemli yatırımlar yapıldı. Bu yatırımlarda bugün için bu telekomünikasyon sektöründeki yüzde otuz üç olan yerlilik payını en kısa zamanda yüzde kırk beşlere ve daha üzerine çıkarmak için önemli hedeflerimiz vardı. Bu hedefler doğrultusunda çok ciddi çalışmalar var. Bir taraftan onları takip ediyoruz. Bir taraftan da bu ihale süreçlerini ve yatırım programlarımızı yaparak ülkemizi dünyanın en iyisiyle buluşturmak için hummalı bir çalışma var.
Devlet buradaki havalimanından çok ciddi bir gelir elde etmişti. Yapılacak olan ihaleyle beraber bir hedef var mı bu kadar bir gelir elde ederiz gibi lisanslardan?
E, tabii o şimdi yatırım programları, planlamalar, şimdi e, sektörde G S M operatörlerle de kendilerini hazırlıyorlar. E, daha sonra bu tabii bu e, beş G çok önemli yatırım gerektiriyor. Yatırım maliyeti çok yüksek olan e, bir alan. E, o yüzden e, önümüzdeki günler bunu şekillendirecek.
Bakan Bey yaptığı sunumda beş G için lisansların dağıtılacağı, ihalenin yapılacağı tarihi açıkladı. Yani bu bizim için heyecan verici.
Evet.
Neler söylemeye hazır mısınız?
Biz aslında beş yıldan beri beş G konusunda e, hazırlanmaya çalışıyoruz. Ama şunu göz ardı etmemek lazım. Yerlilik, milliliği göz ardı etmeyelim. Neden? Rekabet şimdi çok çetin. Daha dün Amerika çip konusunda milyar dolarlık e, bir onaylama yaptı. Neden? Çin'e karşı pozisyonunu koruyabilmek için. Bizim de yerli milli teknolojileri desteklememiz lazım. Bu rekabet ileride bize avantaj sağlamalı. E, bu noktada da yerliyi de önünü kapamamak çok önemli diye düşünüyorum.
Zamanlama konusunda iki bin yirmi üçün başında ihale yapılacak dendi. Neler söylemek istersiniz?
Tabii bu noktada ihaleyi düzenleyen kuruluş, düzenleyici kuruluş, bakanlık, e, bu konuda çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Sadece erken doğum, olmasını istiyoruz. En doğru zamanda geçilmesinin doğru olduğunu düşünüyoruz. Türkiye'yi ithalata dayalı ürünlerle, ithal ürünlerle beş G'ye geçiş yolculuğuna çıkmasının Türkiye açısından çok doğru sonuçlar üretmeyeceğini düşünüyoruz. Baba yiğitlerle beraber oturup tıpkı yerli savunma sanayi gibi beş G'de de yerli teknoloji üzerinde durulmasının daha doğru olacağını düşünüyorsun, düşünüyoruz. Bizim buradan bakışımızda eğer böyle bir e, oluşum olursa, kümelenme olursa ki bunun olmaması için hiçbir neden yok. E, ve bu e, karar vericilerin ve e, politika düzenleyicilerin e, orkestrasyonunda iki buçuk üç yıl gibi sürede Türkiye yerli beş G'ye ulaşabilir diye düşünüyoruz.
O zaman Türk Telekom için yerli bir beş G geçiş süresi iki buçuk yıl sonra diyebiliyor muyuz en iyi zaman siz?
Diyebiliriz. Bunun e, düzenleyici kuruluşlar e, devletimiz tarafından doğru bir orkestrasyonla ve doğru bir kümelenmeyle yönetilmesi durumunda.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Bakan dedi ki iki bin yirmi üçün ilk aylarında ihale yapılacak. Bu bizi çok heyecanlandırdı.
Evet.
Siz buna hazır mıydınız? Neler söylemek istersiniz?
Evet. Evet. Tabii beş G teknolojisi dediğim gibi aslında en dijitalleşmede önde gelen ülkelerden biri olmak istiyorsak ve iki bin otuz yılındaki tam dijitalleşmiş Türkiye hayaline ulaşmak istiyorsak iki tane temel teknoloji var. Mobil tarafına baktığımızda beş G, diğer tarafta da fiberin çok yaygınlaşması. Dolayısıyla beş G lansmanı fikri bizi çok heyecanlandırıyor. Biz bunu uzun zamandır dile getiriyoruz. Ülkemizin yeni frekanslara ihtiyacı olduğunu dile getiriyoruz. Tabii ki bu, bu yolculuk. Bu yolculuğun bugün ilk adım atıldı. Daha sonraki adımlarıyla beraber bunun tüm ülkede yaygınlaşması, tüm sektörlere ve vatandaşlara ulaştırılması bizi tabii ki çok heyecanlandırıyor.
İzlemiş olduğunuz bu özel röportajlarla beraber Türkiye'nin beş G yolculuğu artık resmi olarak başlamış oldu. Ve biz de bu gelişmeleri takip edeceğiz. Olan bitenleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda yorumlarınızı paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.